Emre Özpeynirci var. Ben arada bir bizim Şampiyonlar Ligi tarafında da yayınlarımıza katılıyor kendisi.
Evet.
Sen de tanırsın. Otomobil gazeteciliği denince de bence bir numara Türkiye'de. Ben de sürekli haberleri kendisinden takip ediyorum. Yani sosyal medyada da sürekli takipteyim kendisini. Biz uzun zamandır işte burada seninle yaptığımız yayınlarda da keza Şampiyonlar Ligi'nde de birlikte yaptığımız yayınlarda hep konuşuyorduk. Çip krizi otomobil üzerindeki ana problem diye. Şimdi yeni bir krizimiz var. Hayırlı olsun. Kablo krizi. Avrupa'da üretilen otomobillere verilen kablonun büyük kısmı Ukrayna'da üretiliyormuş. Savaş dolayısıyla tabii ki mal tedarik edemiyor Avrupa. Dolayısıyla bir kablo kriziyle karşı karşıyayız. Ve şunu öğrendim. Bir arabada yine Emre Özpeynirci'nin tweetinden yanlış hatırlamıyorsam 5 kilometre civarında kablo kullanılıyormuş. Yani toplam 4-4,5 metrelik bir arabanın içinde 5 kilometre uzunluğunda kablo varmış. İşte koltuk ısıtmalar, işte diğer ısıtma sistemleri, radyolar, ekranlar vesaire, çok da yüksek bir kablo ihtiyacı var otomobil üretiminde. Bu da bir problem. Üretimi baskılayacak sorunlardan bir tanesi. Bu negatif haber. Sevindirici haber burada ne? Çip krizine göre daha kolay çözülebilir. Çünkü bir çipi üretmek, onun Ar-Ge süreci, denenmesi, testi vesaire belki yıllar sürerken kablo tarafındaki yatırım o kadar zor değil. Yani dolayısıyla burada özellikle Doğu Avrupa ülkelerinin bu tarafta zaten çalışmaları başlattığını duyduk. Dolayısıyla sorun birazcık daha hızlı şekilde çözülebilir ama nur topu gibi yeni bir sorunumuz oldu otomobil piyasasında diyeyim. Onun haricinde satışlara bakacak olursak rakamlar hiç iyi değil. Yani Doğuş Oto tarafında da, bütün distribütörler tarafında da aylık satış rakamları geçtiğimiz yılın çok çok altında gerçekleşiyor. Bunun sebebi de belli. Bir, yükselen fiyatlar, iki, tedarikteki zorlaşan durum. Ama tedarik daha büyük problem burada. Çünkü yükselen fiyatlar dolayısıyla satış olmuyor desem bayilere gittiğimizde araç bulabiliriz. Şu an Doğuş Oto'nun Türkiye'deki herhangi bir bayisine gidip parasını verip bir araca binip çıkamıyorsunuz. Yani yok satıyorlar. Hiçbir bayide araç kalmamış durumda ve bu tabii sadece Doğuş Oto için değil. Yani bugün işte başka bir otomobil distribütörüne de gitseniz yine araç bulmakta zorlanıyorsunuz. İşte aylar sonrasında sıralar veriliyor. Orada dahi artık böyle torpiller falan konuşulur hale gelmiş. Yani görüyorum işte insanlar ya araç ayarlayabilir misiniz bize falan diye. Orada dahi artık tanıdık aramaya başlamış durumdalar. Bu sorunun tabii devam ediyor olmasının iki sonucu var. Bir tanesi adetlerin düşmesi. İkincisi karlılığın yükselmesi. Şimdi üründe Arzda bir sıkıntı var ve talep bunun üzerindeyse ürün fiyatı yükselir. Ekonominin ilk kuralıdır. Yani arz talep eğrisinde bu böyledir. Tabii otomobil fiyatı çok yükseltilebilecek bir şey değil. Yani şöyle, distribütörün çok yükseltebileceği bir şey değil. Zaten Avrupa'dan geliş fiyatı belli. Üzerine eklenecek vergiler belli. Liste fiyatı belli. Burada distribütörün yaptığı şu oluyor. Normalde siz bir bayiye gittiğinizde mutlaka pazarlık yapabilirsiniz. Yani atıyorum araba 1 milyon TL'dir. Ya işte bilmem ne kredi kampanyası vardır. Yok işte %5 indirim vardır, %10 indirim vardır. Bir önceki yıldan kalan modellerde bir kampanya vardır. Sürekli kampanya, otomobil kampanyalarını hep görürdük. Fark ettin mi bilmiyorum ama bir süredir otomobille ilgili bir kampanya yok. Böyle düşük faizli krediler de yok.
Evet.
Çünkü ihtiyacı yok bayinin. Yani kampanya satışı hızlandırmak için yapılır.
<clears throat>
Zaten eldeki mal kısıtlı. Eldeki mal kısıtlı olunca da otomobil bayileri madem kısıtlı biz bunda hiç indirim yapmadan satış yapalım diyorlar. Doğuş Oto'nun geldiği durum bu. Normalde %5'le çalışan Doğuş Oto bugün 15'le 17'yle çok rahat şekilde çalışıyor. Yani otomobil tedariğindeki sorunu bir marj yükseltme aracı olarak kullandılar. Adetler düşüyor olmasına rağmen kurdaki etkiyle zaten ciro düşmüyor, hatta yükseliyor. Marjlar sayesinde de kar yükseliyor. O yüzden işler yolunda mı dersen değil derim. Ama karlılık çok iyi. İşler yolunda olmamasına rağmen hala şirketin iyi gitmeye devam ettiğini görüyoruz. Tabii bence fiyat artık makul olmanın birazcık ötesine doğru ilerliyor. Hala çok pahalı diyebileceğim bir seviyeler değil. Hala çok düşük çarpanlarla işlem görüyor Doğuş Oto. Ama yine de işler bu kadar iyi değilken sadece marjlara güvenerek, geçici olacak marjlara güvenerek yatırım yapmak da bence çok doğru değil.